Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle birlikte ülkemizde yirmi birinci kez kutlanan Oscar ödülünü vereceğiz. Bu senenin Oscar ödülünü kazanan isim Melon Kerim. Bana bu tebrikler Melon Kerem. Bu ödülü kazanmaya hak kazandınız. Artık sizin konuşma zamanınız geldi. Buyurun, mikrofon burada. Teşekkür. Öncelikle bana bu ödül layık gören herkese çok teşekkür ederim. Size icadımı tanıtmadan önce Oscar ödülünü şöyle koymak istiyorum. Şimdi size huzurlarınızda kendi yaptığım robot olan Turbo üç bini tanıtacağım. Bu robot sizin istediklerinizi yerine getirebilir. Hatta kavgalarda, savaşlarda gibi gibi yerlerde de kullanabilirsiniz. Mesela bir örnek. Turbo üç bin zıpla. Anlaşıldı. Turbo üç bin yumruk at. Gördüğünüz üzere. Veya daha demin dediğim gibi savaşlarda ve kavgada da kullanabilirsiniz. Tekrar bir örnekle gösterelim. Turbo üç bin bu, bu elmayı parçala. Anlaşıldı. Tehdit yok edildi. Gördüğünüz üzere çok kolay her yeri yok edebilir. Ayrıca bir ağacı kökünden sökebilecek kadar güçlüdür kendisi. Peki Turbo üç binle kavga edecek yürekliler var mı? Hey sen küçük çocuk, gel buraya. Demek istiyorsun. Hadi bakalım dene. Hadi bakalım şansını dene bakalım. Turbo üç bin. Bu çocukla savaş. Anlaşıldı. Ya. Oh. Gel buraya. Dodge'landı. Enayi. Aa, karnım acıyor. Ah, tamam pes ediyorum, sen kazandın. Aa. Turbo üç bin. Yaraladığın çocuğu tekrar iyileştir. Anla. İyileştirici iğne çıkarılıyor. İğne yapıldı. Can kurtarıldı. Bu, bu yaptıklarından dolayı Melon Kemi, Kerem'i cidden tebrik ediyorum. Çok güzel bir robot yapmış kendisi. Neyse sayın seyirciler, yarışmamız artık burada sona ermiş. Uh, çok yorucu bir gündü. Koruma, sen bunu dolabıma koy diğer ödüllerimin yanına. Tamam mı? Tabii efendim. Turbo üç bin sen de laboratuvara git ve kendini şarj et. Yani seninle işi, çok işimiz var. Tamamdır.
Laboratuvara gidiliyor. Laboratuvara gidiliyor. O da ne öyle? Hmm. Turbo üç bin için planlananlar. Hmm, acaba bunu kendime ben yapabilir miyim? Denemekten zarar gelmez. Taranıyor, taranıyor, taranıyor. Taranıyor, taranıyor. Tarama algılandı. Güçlendirmeler yapılmaya hazır. Güçlendirmeler yapıldı. Şimdi dünyayla geçme bak. Of, bu işten çok sıkıldım. İstifa mı etsem acaba? Bismillahirrahmanirrahim. O da, o da ne? Çık karşıma. Benim seni aptal. Seni öldürmek için geldim. Senin burada ne işin var? Asıl senin burada ne işin var? Ne demek istiyorsun? Senin öyle olman gerekmiyor mu? Aa. Bir ışığı kapatın beş dakikada. Bir dakika Turbo üç bin. Senin burada ne işin var? Ve yapacağım, sana yapacağım güçlendirmelerle. Ben de aynı sana soruyu sana soracaktım. Sen nasıl yaşıyorsun? Geber. Aa. Artık dünyayı ele geçireceğim. Artık dünyayı robotlar yönetecek. Ha ha.